Üçüncü nükte, oruç hayatı şahsi, hayatı içtimaiye insaniye baktığı cihetlerden çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, sosyal hayatımıza bakıyormuş oruç. Sosyal hayatımızı düzenliyormuş. Nasıl üstadım? İnsanlar maişet cihetinde muhtelif surette halk edilmişler. İnsanlar yaratılış olarak rızık bakımından, zenginlik, fakirlik, maddi imkanlar bakımından farklı yaratmış Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine, yardımına davet eder. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Bu cihette insaniyetteki hemcinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Ona karşı şefkatle mükelleftir. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor, hissedemiyor. Cenab-ı Hak oruçta ne yapıyor? Zekat vermeyi, sadaka vermeyi, infak etmeyi, gıda paketleri dağıtmayı bizlere emrediyor. Ama iyi de insan hem cinsi olan diğer fakir insanlara yardım etmekte güçlük çeker. Yani tok açın halinden anlamaz, zengin fakirin halinden anlamaz. Cenab-ı Hak oruçla herkesi tek düze yapıyor, herkesi aç bırakıyor, herkesi fakir yapıyor, herkesi susuz bırakıyor. Herkesi yorgun bırakıyor, herkesi güçsüz, aciz bırakıyor. Ta ki zengine diyor ki fakirin halinden anla, fakire ona göre yardım et. Fukaranın her zamanki halini bil, gör, ona göre fukaraya destek ol. Zekatı hakkıyla ver. Niye? Çünkü sen Cenab-ı Hakk'ın bu nimetlerini unutuyorsun. Nimetleri kendinden zannediyorsun. Fukaranın acınacak acı haline acımıyor, şefkat etmiyor, merhamet etmiyorsun. İşte bu yüzden sen daha ziyade çalışmalısın. Neye? Onun halini anlamaya. Nasıl? Oruç tutarak. İşte eğer nefsine açlık çektirmek olmazsa şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı, yardımı, karşılıksız iyiliği yapamaz. Yapsa da tam olamaz. Çünkü o hali kendi de tam olarak hissedemiyor. Onun için öyle diyor değil mi? Tok açın halinden anlamaz.